Ne kadar önemli bir kurum olduğunu bazen
Konuşmalarını yapmak üzere Midyat Kaymakamı Sayın Ahmet Solmaz'a teşriflerini arz ederim.
bir akşam aile ziyaretleri yaparken bir Suriyeli kardeşini bilmedikleri, tanımadıkları topraklarda yaşamaya veya yaşatılmaya zorunda kaldıkları bir ortamda bulunuyorlar. Çok şükür ülkemiz hem insani özelliğini hem vicdani özelliğini o kadar hassas bir şekilde ortaya koydu ki bu süreçte. Ensar muhacir anlayış kavramıyla inancımız gereği gelenin etnik, dil, din, ırkına hiçbir şeyine bakmadan sadece Allah'ın yarattığı bir varlık olması nedeniyle bulundukları zor durumda ev sahipliği yapmaya çalışıyor. Tabii bu noktada ihtiyaçlar ekonomik anlamda özellikle ülkemizin kendi öz kaynakları başta olmak üzere yeterli olduğunu düşünmediğimiz yurt dışı desteğiyle birlikte bu insanların yaşam koşulları iyileştirilmeye gayret ediliyor. Biz de yerel yönetimlerden bir kolu olarak geldiğimiz günden bu yana normalde sosyal yardımlaşma vakıflarımızın dışında burada sosyal uyum yardımı adı altında özellikle Suriye ve diğer vatandaşların, insanların geçim kaynaklarını iyileştirme adına destek olmaya veya vesile olmaya gayret gösteriyoruz. Tabii bu sadece tek bir kurumun yürüteceği bir iş değil. İşin başından bu yana tüm işbirliğini, devlet kurumları ve kuruluşları ve özellikle sivil toplum örgütlerin, yardımsever, hayırsever örgütlerin de bu işte büyük pay sahibi, paydaş olacaklarını düşünüyoruz. Ama il müdürümüzün de değindiği en önemli konu, biz burada insani bir yaklaşımla bulunurken tabii dışarıdan gelen insanların gerçek niyetlerini bazen kavrayamayabiliriz. Duygusal yaklaşmak hataya da sebebiyet verebilir. Bizler hem akılcı davranmak hem de devletimizin genel politikasındaki işini kolaylaştırabilmek adına insana yardımcı olacağız ama insanların kayıt altında bir şekilde olabilmelerini sağlamamız gerekiyor. Tabii ki bazen karşılaştığımız ortamlarda ilk niyetimiz, ilk hedefimiz bu kişiye nasıl yardımcı olabiliriz niyetine kapılıyoruz. Tabii o duyguyu bırakmamak lazım. O duyguyla birlikte resmi işlemleri de takip etmek gerekiyor.
İstiyoruz. Özellikle yerel yönetim, kamu kurum ve kuruluşları, STK'larla güçlü bir birliktelik düşünüyoruz. İnşallah bunu da böyle ilçe göç kurullarımızla, il göç kurullarımızla tesis etmeye çalışıyoruz.
Sizden naçizane isteğim, Sayın Kaymakam müsaade ederse tabii, kayıtsız bir Suriyeli veya herhangi bir yabancı için kesinlikle ve kesinlikle İl Göç İdaresi'nin haberi olmadan işlem tesis etmemeniz yönündedir. Özellikle karşı tarafımız, bunu STK'lara da söylüyorum, kamu kurum ve kuruluşlarımıza da söylüyorum, yerel yönetimlerimizden de istirhamımdır. Karşı tarafımız malumunuz olduğu üzere PYD, YPG bölgesi olduğu için sınır ili olmamız hasebiyle hani bu konuda gerekli özveriyi göstermenizi hani canı gönülden istirham ediyorum.
Komiserliği Şanlıurfa Saha Ofisi Yardımcı Saha Müdürüyüm. Ben bugün Sayın Kaymakamımız ve Müdürümüzün söylediğine ek olarak da hani gerçekten bizim de Birleşmiş Milletler olarak ve sivil toplum ayağında da aynı hedefler doğrultusunda bahsettikleri konular üzerinde çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı ilgili devlet kuruluşları ve kurumlarla birlikte Komiserliği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra evlerinden çıkmak zorunda kalan ve evlerini kaybetmiş olan kişilere destek sağlamak amacıyla 1950 yılında kurulmuştur.
İlçesinde 2021 verilerini aldım. Hata olabilir. 118 bin olarak nüfusu da il nüfustan istedik. 118 bin olarak verdiler. 118 bin baz alındığında %13'e tekabül ediyor yabancıların oranı. Bu açıdan baktığımızda örneğin İstanbul Esenyurt ilçesi çok sık basına yansıyan bir ilçe. Ben de İstanbul'dan geldim. İstanbul'da görevliydim daha önce. Esenyurt'taki yabancıların ilçe nüfusuna oranı %11'dir. Ya da
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.